Kıymetli dostlarım, sizlerin de dikkatini çekeceği üzere son birkaç aydır FETÖ'cü ve PKK'lı hesaplar tarafından şahsıma karşı insanlık onuru ve erdemiyle asla bağdaşmayacak küfürler içeren yayınlar yapılmaktadır. Vefat etmiş annemin kemiklerine, 6 aylık yeni doğan kızıma bile şerefsizce, onursuzca, kahpece küfürler etmekteler. Şahsım adına sahte belgeler düzenleyerek bu belgeleri yaptıkları şerefsizce yayınlarda kullanmaktalar. Bu hesaplara baktığımız zaman biraz görünürün dışına çıkıp incelediğimizde Fethullahçı terör örgütü tarafından kurulduklarını çok rahat anlayabiliyoruz. Bu şahsiyetsizlere şunu söylemek isterim. Ben şiddetle ilgili hesabımı geçmişte bıraktım. İbadet ederek ve çok zorlandığımda antidepresan desteği alarak bu süreci atlatabiliyorum. Ancak sayıları hiç de az olmayan sevenlerim ve akrabalarım saygılarından yüzüme söylemeseler bile gıyabımda beni suçlar hale geldiler. Bu küfürleri edenlere şunu söylemek isterim. Bugün size gaz verenler yarın size hastanede kan vermeye gelmezler. Ya da Yüce Allah korusun, eğer ki ölürseniz mezarınıza su dökmeye, dua etmeye ise hiç gelmezler. Bu bir tehdit değildir. Size tavsiyedir. Düşmanlıklarda anneler, eşler ve çocuklar işin içine karıştırılmaz. Tekrar ediyorum. Düşmanlıklar onurluca yapılmalıdır. Siz 6 aylık yeni doğan kızıma ve ölmüş annemin kemiklerine küfür etmeye devam ederseniz, yakınlarımı ve sevenlerimi durdurabilmem gerçekten mümkün olmayacaktır.